K O A H diye bilinen ciğer sorunu olması bakımından da hemen herkesin en tabandan en yukarıya kadar herkesin yakinen algıladığı, bildiği, duyunca da zangır zangır titrediği K O A H problemi. Ciğerler kendini yenilemez. İşte korkudan sebep bu. Bugünkü cari sistem böyle algılıyor. Tabii biz ona katılmıyoruz. Niçin? Fıtrat gereğine tenakkus arz ediyor. Yok öyle bir şey. Seni yaratan senin için. Senden evvel seni daha iyi bilmek hasabıyla zaten vermiş. Öyle değil mi? Kara üzümün habbesi. Üzümü bilmeyen var mı? Kurkuma. Bilmeyen var mı? Zerdeçal da denir bunun diğer adına. Ama ben kurkim olarak kullanıyorum o ifadeyi. Öyleyse bu nimetlerden faydalanmak zaten her gün üç öğün beş vakit yiyip içip durmuyor muyuz? Hepimiz için geçerli değil mi bu? Bu bakımdan sendeki zafiyeti atfen. Herkes kendine bakacaktı ya, temel kural bu idi ya, öyle değil mi? Her sosyal kurala göre de bu böyle, dinimize de göre bu böyle, akıllı insanın kuralına göre de bu böyle zaten. Herkes kendine kıymet verecek, bakacak. Birinci temel kural bu. Dünyanın mutluluğundan tat almak istiyorsan. Peki, bunlar da böyle sıraladıktan sonra, evet, oksijen tüpüne bağlı yaşamakta mı yoksa kendine dikkat ederek kendi kendinin müjdecisi olmak mı? Ne dersin? Hangini tercih edersin? Pek tabii müjdeci olmak. Yani üst solunum yolu, boğaz noktası, sinüsler ve ciğerler. Demin ifadeye zorlandığım neydi o? Kurkuma. Sabah bir tane, akşam bir tane kapsül şeklinde, kapsülleri bile bitkisel. İnsanların vücudundaki tahribatın bilgisine atfen özel yapılan bu destek daha da profilaksi mahiyetinden dolayı hızlı sonuç verir. Nefessiz kalırken, yokuş çıkamazken, merdivenden inemezken, evet, har har tüp peşinde koşarken, fıs fısı ararken hiçbirine gerek kalmama ihtimaline atfen natürel doğal beslenmenin gereklerinden heyecanıyla beraber anlatmaya çalışıyorum. Ne kadar da kolay. Aynen öyle. O kadar da kolay. Öyleyse gelin kendi kendimizi sıkıntıya düçar etmeyelim. Gerekmez. Fıs fıstı, tüptü, oksijendi. Hayır. Çoluğa çocuğa zahmet vermeye hiç değmez. Bu bakımdan bu söylemeye çalıştığım nimetler hepsi de hepimiz tarafından çok yakinen biliniyor zaten. Kara üzümü bilmeyen var mı? Resveratrol maddesi horikan diye geçer. Evet.
Kandaki nitrik asit, asitlenmeyle alakalı üzümün çekirdeğindeki ve kabuğundaki resveratrol bu işlemi gerçekleştiriyor. Mikserin taneli ayranı açması gibi. Bu derece aktif görev yapabilmesi söz konusu. Yani oradaki ızdırabı bilebildiğim için çok şükür bende bu problem yok ama yirmi altı yıllık gayretiminle beraber birikim ve kazanımlarıyla tek tek kaydi sistemle ilgilenmeye çalışırım. Bu manadaki sorun yaşayanlara, yok çare diyene bir istikamet, bir yol göstermenin mutluluğunun ne demek olduğunu ben de öğrendim. Öyleyse gelin güzellikleri paylaşalım. Hepimiz bilesiniz ki buna çok layıkız. Yani bize uymalı. O zaman ama tabii önce talep edeceksin, sonra gayret edeceksin. İste kulum vereyim buyruğu var. Sana da bana da hepimize. Ama onun da bir gereği var. Öyleyse ben de acizane ve heyecanla bunlardan kısa mesaj, kısa paragraflarla bahsetmeye çalışıyorum. İlgi duyan bütün kardeşlerime şifa dileklerimi Rabbimin beyanına uyarlayarak kendimi fikren ve zikren arz ediyorum. Tüm şifalarını veriver Allah'ım temennisiyle şifa dileklerimi beyan ediyorum. Bu da bu kadar kolayken yazık günah değil mi sana? Senin çoluk çocuğuna, senin torunlarına. O bakımdan dikkat edelim, gayret edelim. Bize hak edilen bu mutluluğu doya doya sevdiklerimize, çoluk çocukla yaşamış olmuş olalım. İlginize teşekkür ediyorum. Şifa dileklerimi paylaşıyorum. Geçmiş olsun.